Size bir yıldız çizin desem nasıl çizeceksiniz? Bunlardan biri gibi, değil mi? Ve tarih boyunca baktığımızda da yıldızların hep benzer şekillerde çizildiğini görüyoruz. En meşhuru tabii ki Satanist pentagramı ve Davud'un yıldızı. Ama bunlardan çok daha önce Hindistan'da da çok benzer çizimler görüyoruz. Halbuki bir yıldız böyle gözüküyor. Söylemeye gerek yok ama köşesi yok. Tamam, eski insanlar bir yıldızı böyle görecek teknolojiden yoksunlardı. Ama yine de gökyüzündeki yıldızlar da böyle gözüküyorlar. Köşesiz. O zaman bu köşeler nereden geldi? Antik zamanlarda köşeli çizilen yıldızlar aslında biri Tanrı'nın katı olan gökyüzüne, diğeri ise insanların katı olan yeryüzüne işaret eden iki üçgenin iç içe geçmesinden geliyor. Tarih boyunca zıtların harmonisi gibi anlamlarda estetik amaçlarla da kullanıldığını görüyoruz. Tabi yıldızların ışığı atmosferden geçerken gazlarla etkileşerek bir o tarafa bir bu tarafa kırıldığı için gökyüzündeki yıldızlar da hafif hafif hareket ediyor ve göz kırpıyor gibi gözüküyorlar. Bu da o köşeli çizimlere ilham vermiş olabilir. Ayrıca ışık gözlerimizdeki lensten geçerken lensi oluşturan fiberlerle etkileşerek ekstradan kırılıyor ve difraksiyon örüntüsü dediğimiz köşeli bir görünüme kavuşuyor. Daha da ilginci, modern teleskoplarımızdaki lenslerde de benzer bir olay yaşandığından mesela James Webb'in çektiği fotoğraflarda parlak yıldızlar bu şekilde köşeli gözüküyorlar. Unutmayın, gerçekte hiçbir yıldız köşeli değil.